5 günde toplamda 4 tane weekendlik bitirdim ve yaklaşık 80 tane maç oynadım. Peki ödüllerden kimleri çıkardım? Öncelikle ilk WL'den başlıyoruz ve ilk WL'de 16 yapmayı başardım ve paketlerden bakalım kimler çıkmış. Evet, Euro. Abi bundan ne gelebilir ki? Düz kart gelecek bundan ya. 89. 97 Smith. Mbappe. Lewandowski. Lewandowski artık kötü ama Smith hala ederi var. 300K'lara gidiyor. Fiyat kavramı birazcık şaştı. İkinci WL'ye geçtiğimiz zaman zaman sıkıntılarımdan dolayı 14 yapmak zorunda kaldım. Ve bakın paketten kim ya da kimler çıkmış. Geldi. Bak şimdi bundan iyi bir şey atar 14'e. Yani. Harry Kane. Harry Kane. Deneyecektim, denerim yani. Satılamaz Portekiz. Abi bende Rafael Leao var galiba ya. Aga bende Rafael Leao var galiba bu hesapta. Bir dakika, bu hesapta yok. Okey. Winnie mi lan? Bu ne oğlum? Nasıl bir paket bu? Arkada bir tane daha bir şey yatıyor herhalde. Oha, bu ne? Oğlum bu satılabilir olsa düşünsene satılabilir olduğunu bunun. Oğlum ne alaka bu? Mavi mavi Hernandez. Arkası olamaz. O kadar mücadele edip en iyi galibiyet sayısına ulaşmaya çalışıyorsunuz ama erken bıraktığınız WL'de daha iyi ödülleri açmak gerçekten insanı şüpheye düşürüyor. Üçüncü WL'ye geçiyoruz. Bu WL'de de 16 yaptım. 14'te bırakacaktım ama dedim ki bu sefer 16 yapalım ve bakalım paketten bu sefer kimler çıkmış. Evet, Tots garanti, Ultimate, Mbappe ya da Ronaldo, başka hiçbir şey kesmez bizi. Bellingham kesebilir. Ya belki Bellingham kesebilir. Hani belki Bellingham kesebilir. Oğlum çok iyi attı lan. Huu. İkon galiba. Bir dakika, arkası... İkon galiba arka. Satılabilir bu arada paket. Pöti. 396K. Sat. Lewandowski. Eski bir dost. 60 tane WL maçından sonra son bir WL daha oynamaya karar verdim. Bunun sebebi de kadroda göreceğiniz Team of Season Neymar kartıydı. Bu arada son WL maçlarımı bugünün sponsoru olan Lagofast Box ile baştan sona oynadım. Konsolunuzda oyun oynarken yüksek pinglerden şikayetçi misiniz? O zaman Lagofast Box sizin aradığınız ürün olabilir. Bu aleti modeme giden aracı bir router olarak düşünebilirsiniz. Kendi internetinizden çıkan LAN kablosunu bu aletin üstündeki WAN kablosuna bağlıyorsunuz. Ayrıca konsolunuzdan çıkan LAN kablosunu da bu kutunun üzerindeki Ethernet kablosuna takıyorsunuz. Ve son olarak da güç kablosunu taktığınızda alet çalışmaya hazır. Bundan sonra tek bir işlem kalıyor. O da telefonunuzdan kutunun ayarlarını yapmak. Telefonunuzdan kutunun internetine bağlandıktan sonra gerisi çok kolay. Oynamak istediğiniz oyunu seçiyorsunuz ve devamında ise serverlar çıkıyor. Bana FC 24 oynarken en iyi olan server Milan serverıydı. Normal şartlarda kutuyu kullanmadan 48 MS aldığım oyunda kutuyu kullandıktan sonra 38 MS'lere kadar düşürmeyi başardım. Şunu da belirtmek isterim ki kutuyu satın almanın yanı sıra telefon uygulamasını kullanmak için de ayrıca bir abonelik gerekiyor. Bu videoda oynayacağım bütün maçlarda Lagofast Box Kullandım ve bakalım gerçekten arada fark olacak mı? Son olarak da belirtmek isterim ki internetiniz çok iyiyse bu alet sizin için olmayabilir fakat ping sorunlarıyla karşılaşıyorsanız ve istediğiniz MS'lere sahip değilseniz bu alet tam sizin için olabilir. Açıklama kısmından detaylara ulaşabilirsiniz. Sağ baştan başlıyorum. Schmeichel çok kişi kötü diyor. Büyük ihtimal kötü çıkacak. Philipp Lahm birazcık coin sıkıntıları var bu hesapta. Bisek, Bastoni ve Grimaldo. Defans attı. Lahm dışında sağlam. Aslında defans olarak Lahm da iyi ama genel olarak kötü. Rodri, Guimarães. Bu kartı merak ediyordum ve bu kadroda mevcut. Deneyeceğiz. Guimarães güzele benziyor. Barella, bu kartı azıcık kullandım ve birkaç fikrim var. Bir maç oynadım sadece. Hatta iki maçta da direkt fikrim oluştu. Olise, Barcola ve Neymar. Olise'yi yapmış 5-5. İstatistikleri fena durmuyor. Barcola bu kartı yap. 180k mı kaç k ve upgrade alacak yani. Görünen köy kılavuz istemez. 5-4, 5-5 vesaire oluyor mu bilmiyorum ama mevkileri de iyi. Ya bu kartı yap dursun ve bugün deneyeceğiz. Ve son olarak da belki de oyundaki şu an çoğu kişinin en iyi kart dediği kart Neymar. Bu kartı çıkarmış. Biraz da bu kadroyu denememdeki, biraz değil %90 bu kart. Neymar'ın kartı. Onunla da bir maç oynadım ve 2 plase attı. Kral tamam en iyi sensin. Neymar bu yani. Çok bakmaya gerek yok. Neymar'ın ne vereceğini biliyoruz ama plase plus'ın da olması sen hastalanmışsın. Denemek için sabırsızlanıyorum. Adeyemi, Rafinha, Nkunku, Beckham. 20 maçlık cross. Bu da mı şimdi boostçu lan? Hadi be Neymar be. Of! Kırmızı. Çok fazla kırmızı vuruyorum ama çok kötü. Aferin lan size. Abi deminki maçı yani öyle bitmesi çok üzdü. Hoppa! Çok iyi ball roll lan. Hoppa. Valverde, Rodri, Lewandowski, James. Güncel oynayan bir adamın kadrosu. Yakın direğe atar mı Neymar onu? Tots kartı da atsın bir zahmet. Daha kim atacak onu? Aha. Pıt. King Kapı. Oo, o yeni kartları kullanıyor. Respect. Hoppa. Abi ben niye kırmızı vuruyorum Neymar'la ya? İstisnasız animasyonlara alışamadım. Neymar. Neymar. Çok iyi. Yapıştır. Yes. Trivela geldi. Of. Bu adamın Trivela'ları bozuk. Grimaldo ne yapıyorsun? 2'de 2. Ya bu ne abicim? Kimsenin kadrosu gözükmüyor ya. Kimle oynuyorum ben? Belki hileci. Maç başlar başlamaz pause'a basacağım. Sonra başlayacağım. Beni şaşırtıyor. Ben daha kötü olacağını bekliyorum. Belki rakipler çok iyiydi ama ben hakikaten daha kötü olacağını düşünüyordum bu kartı şu an. Ya bu gol yani inanılmaz saçma bir play ya.
Neymar baba ya. Çıkar da gölgesinde serinleyelim. Nasıl bir soğukkanlılık bu ya. Var mı? Ama niye offside? Offside yok. Offside yokmuş. Oğlum Kompany tezen alan. Umarım kaybetmeyiz. Bu nasıl bir kadro? Hoppa. Allah'tan attık var ya. Pas yanlıştı bence. Abi o top nasıl geçti ya? Hadi Neymar baba. Hadi Neymar baba. Bu nasıl bir animasyon? Ne saçma bir animasyon. <laughs> Switch yapmama yemini senden. Olise. Bye bye. Ona Batle, Havertz, Foden, Ginola, Barcola. Gol. Hadi canım. Ne diyorsun ya? İlk defa koştu. Barcola, Barcola. Ekstra. Sabahlar olmasın bebeğim. Hadi, hadi Barcola. Şu pas çok bariz. Çapraz açı. Abi. Önemli olan boyu beyler. Hocam işlevi de kral. Vallahi bunda işlev falan değil. Önemli olan boyu. Van der Sar, Marquinhos, Debinha, Patri, Valverde. Oğlum bu nasıl bir sweaty gameplay lan? Bravo Neymar. Kırmızı bile olsa attık. Güzel gol. Abi bir şey sorabilir miyim? Çok basitten bir soru soracağım. Bu adam nasıl açtı ortada kimse yok bizim takımda? Bunu. Bak şurada hata kimde ya? Şu. Valverde, Lewandowski, Puskás, Foden. Rice fena değil ya ama Rodri en iyisi. Hadi Neymar, hadi Neymar sonunda. Olise. Tut bakalım çocuk adam. Ginola, Allah. Hadi Neymar. Dakika 1, gol 1. Abi Neymar ceza sahası içinde akıyor ya. Eusebio, Drogba, Fekir, Kaka. 14'ü. Şu maçların şey, şu iki maçın seviyesine göre karar vereceğim. Neymar baba. Öl de baba ölelim. Eyvallah.
Olise. Bitirdi bir çıktı. Çıktı. Hadi bakalım bunu yenelim. Helal olsun. Tutuyordu. Vallahi tutuyordu. Bravo. Yine oha bu ne? La bu ne? Neymar'ı bul çünkü o seni bir şekilde gole katkı sağlayacak bir şekilde. Çok karşıma gelmiyor. Demek ki daha iyi tercihler var. Oğlum bir konuşmamıza izin vermiyor ki Neymar'da. Şundan özel kart çıkaran cindir. Bellingham mı? Yok ya Bellingham. İki tane Bellingham çıkardım artık. Bellingham sıktı ya. Bellingham'ı çıkarmaktan sıkıldım artık. Bizdeki de böyle bir şey ya. İlk Tots. Hadi. Hadi be. İkinci Tots. Hadi oğlum. Hadi be. Artık ben konuşmuyorum. Paket konuşsun. Brezilya. Debinha iyi 95 ile başladık. Oğlum 95'in arkasından nasıl 94 geliyor ya? Bu nasıl bir şey ya? Ya 95'in arkasından nasıl 94 geldi ya? Tots Plus olduğu için mi? Boş oynanmış bir WL. Yok ettim ben 16 tane rakibi. Onların WL'sini mahvettim. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Siz bu videoyu izlerken ben yüksek ihtimal akşam kick.com/kobemir adresinde Euro 2024 sticker albümünü dolduruyor olacağım. Eğer merakları varsa yayına gelebilirsiniz. Bundan bir önceki videoda 3 farklı hesaptan efsanevi ödüller açmıştım. O videoyu izlemediyseniz buradan videoya ulaşabilirsiniz.